Merhaba arkadaşlar. Bu gramerde, bu videoda bir şey yapalım, gidelim, hadi yiyelim demeyi göstereceğim. Mesela bir örneğe bakalım. Mesela bu gramer, şimdi örneğe bir bakalım. Ashita yarın Zoom'u de hanaso. Yarın Zoom'da konuşalım demek bu. Şimdi bu gramer arkadaşlar çok önemli, öğrenmeniz lazım. Çünkü bazı gramerler de bu grameri bilmeyi gerektiriyor. Bakalım, kurallarımız var. Kolay zaten. Şimdi birinci grup fiillerde arkadaşlar iku değil mi? Sondaki u'yu kaldırıyorsunuz. Iko, o geliyor. Tamam. Iko. Hashiru. Yani masho var. Bu da kibar yapısı. Masu çekimi yani. Burada iki mas yapıyorsunuz. Masu çekiminin yerine masho. İki masho. Tamam. Hashiru. Sondaki u'yu kaldırıyorsunuz. Hashiro. Veya hashirimasho. Hashirimas. Masayı çıkardım. Masu'yu çıkardım. Masho'yu koydum. Hashirimasho. İkisi de gidelim demek. İkinci grup fiiller en kolayı. Ru kalkıyor. Yo geliyor. Tamam. Yukarıda o'ydu. Bu sefer yo. Tabeyo veya tabemasho. Ru'nu kaldırıyorsunuz. Masho getiriyorsunuz. Tabemasho. Okiru. Ru'yu kaldırıyorsunuz. Okiyo. Okimasho. Kalkalım, uyanalım, yiyelim derken kullanılıyor. Örnek mesela iku, ku'yu kaldırdık. U'yu kaldırdık. Iku, iko oldu. Taberu, ikinci grup, ru'yu kaldırdık. Tabeyo. Suru ve kuru istisna biliyorsunuz. Suru shiyo oluyor. Kuru da koyo. Suru'nun masu çekimi shimasho. Kuru'nun masu çekimi kimasho şeklinde. Koyo ve shiyo. Mesela iPod, iPad, iPad de eo kako. iPad'de resim çizeceğim diyor mesela. Ne diyeceğiz? iPad'de resim çizelim. iPad de D'yi koymayı unutmuşum. iPad de eo kako. iPad'de resim çizelim demiş oluyorum. Kako. Erased to you anime o miru. Erased animesini izleyelim diyeceğiz. Erased o mio. Erased to you anime o mio. Ne yaptık? Ru'yu kaldırdık. Mio getirdik veya mimasho. Masho da kibar yapısı. İppai ryori suru. Çok yemek yapalım diyeceğiz. İppai ryori shio. Suruya shio getiriyorduk. Soji suru. Soji suru. Temizlik yapmak. Suru neydi? Shio aynı şekilde. Soji shio veya shimasho. Hon wo yomu. U'yu kaldırdık. Yomo geldi. Hon wo yomo. Ochao nomu olacak bura. Yanlış yazmışım. Ochao nomu. Çay içelim diyeceğiz. Ochao nomo şeklinde. Söyle. Bunu bir liste yapın. Fiil listesi alın kendinize. O fiilleri baştan sona böyle çekin. Bir haftaya çözülüyor.
Ashita Zoom'u de hanasu. Hanasu yani hanasu. Su ile bitiyor değil mi? Birinci grup fiil. Su'nun u'sunu kaldırdım. O getirdim. Hanaso oldu. Hanaso. Doyobi cumartesi. Ishoni birlikte. Game shio oyun oynayalım. Game suru yani shio. Uchi no chikaku ni bizim evin yakınlarında diyor. Chikaku ni iyi restoranga güzel bir restoran arukara olduğu için ishoni iko birlikte gidelim. Iku u'yu kaldırdık. O getirdik. Iko. Yokattara kelimesi arkadaşlar çok güzel bir kelime. Hani sizin için uygun olursa, hani müsaitseniz anlamında kullanılıyor. Yokattara bir de bu gramerle birlikte kullanılıyor. Yokattara hani müsaitseniz sizin için uygun olursa ashita yarın ramen wo tabeo. Yarın ramen yiyelim. Ramen wo tabemasho veya yokattara sizin için uygunsa konban bu akşam eiga o mimasho. Bu akşam film izleyelim. Yokattara sizin için uygunsa uchi ni kimasen ka bizim eve gelmez misiniz? Ziyarete bizim eve gelmez misiniz? Bize şeklinde kimasen ka. Bir dakika ya. Burada şey yok ki. Kimasho yok ki burada. <laughs> Uchi ni kimasho diyebiliriz veya uchi ni koyo. Bizim eve gidelim. Burada şey yok. Bu yapı kullanılmamış. Yokattara müsaitseniz watashi no sumaho benim telefonumu tsukatte kudasai. Bir dakika ya. Yani burada yokattara'nın örneği. Şu ikisi bu gramerle alakası yok. Şunlar mimasho yapalım şeklinde. Yokattara çok kullanılıyor ama hani sizin için uygun olursa yoroshkattara, yorok yokattara başka versiyonlar var mıydı? Olması lazım da aklıma gelmiyor. Şu an ikisi var sadece. Neyse. Buraya kadar inşallah anlatabilmişimdir. Dedim bu kuralları bir liste yapın kendinize. Oradan her gün alıştırma yapın. Bir hafta çözülüyor. Bu gramerle başka gramerlerle beraber çok kullanıldığı için bunu öğrenmeniz lazım. O yüzden kolay gelsin. Bugün bu videoluk bu kadar. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.